Sevgili yetkililer, sizlere sesleniyorum. Pandemi döneminde çocukları evde tuttuk, okulları kapattık. Şimdi dedik ki ne olursa olsun okulları açacağız gibicesine. Okullar açıldı. Bizim kızımız okulda Covid hastalığına yakalandı. Eve geldi. Testi pozitif çıktıktan sonra biz bunu izole ettik odada. Düzenli bir şekilde işte ilaçlarını verdik. Muhafaza ettik. Hiçbirimiz temasta bulunmadık. Fakat evin içinde biz 4 fert daha hepimiz Covid hastalığına bulaştık bundan yana. Hastaneye gittik, test yaptırdık. Test sonucumuz pozitif çıktığı zaman Sağlık Bakanlığı'ndan bizleri aradılar. İlaç yolladılar eşime, bana. Çocuklara yaşları ufak olduğu için bir şey vermediler. Bunlar yolladıkları ilaç. Bir kutu eşime, bir kutu bana. Favikovir deniyor. İlaçlara baktığımız zaman dışında bir etiket daha gördük. Sağlık Bakanlığı malıdır, satılmaz diye. Son kullanma tarihleri yazıyor. 12-2022 diye. Biz etiketi görünce şüphe ettik. Altını açtık etiketin. Açtığımız zaman bakıyoruz, ilacın tarihi geçmiş. Bunu da açıyorum. Aynı şekilde bu ilacın da tarihi geçmiş. Yani sevgili Sağlık Bakanımız, bu insanlar korona hastalığına yakalansın da evlerinde huzurlu bir şekilde ölsünler diye tarihleri geçmiş ilaçları mı yolluyorsunuz? Biz yani nasıl güvenelim de bu ilaçları içelim?